Merhabalar Gezen Basın takipçileri.
I'm digging through the glove box.
Bugün Tokat Münir Özkul Oda Tiyatrosu kurucusu olan Kemal Atangür'ü ziyaret edeceğiz.
I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight. So pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack up here, track in.
Merhabalar güzel kız, tiyatro gösterisini nasıl buldun?
Güzel.
Beğendin mi?
Evet.
Ne söylemek istersin tiyatroyla alakalı, arkadaşların da gelsin mi bu gösteriye?
Evet, aslında birkaç tane arkadaşımı davet ettim.
Merhabalar, tiyatro gösterisini nasıl buldun?
Güzeldi.
Eğlendin mi içeride, çok güldün mü?
Evet.
En çok hangi skeci beğendin?
Sarı saçlı örgülü olanı sevdim.
Hocam, Tokat'ta tiyatro izlemek e, için geldiğimiz tek yerdeyiz. Bu size ne hissettiriyor ve sizi öncelikle tanıyabilir miyiz?
Çok teşekkür ederim. Ee, Tokat'ta tek yer demeniz beni gururlandırıyor. Ama sayılar artar inşallah. Çünkü e, bir tiyatro yeterli değil. Keşke her akşam iki tiyatro, üç tiyatro perde açsa. Bu üç tiyatroya da e, seyirciler gelse, doldursa, oyundan oyuna gitseler. Çünkü tiyatroda rekabet oyunların artmasıyla gerçekleşen bir şeydir. Herhangi bir esnaf rekabetine benzemez tiyatrodaki rekabet. Herkes yaparsa daha çok güzelleşir. Herkes birbirinden olumlu yönde etkilenir. Efendim, tanımaya gelince Kemal Atangür, Tokatlıyım. Efendim, elli üç yaşındayım. Dört çocuk babasıyım. otuz yedi senedir tiyatro yapıyorum. yirmi altı senedir Karagöz oynatıyorum. Ee, Tokat'ta bu işi yürüten tek kişiyim diyeyim. Yani öyle görünüyor. Evet, e, eksik olmayın. Efendim, e, işimi güzellikle, sağlıkla sürdürmeye çalışıyorum. Arkadaşlarımla bana güç veriyorlar. E, yıllardır bana e, kol kanat germiş insanlar var. Birlikte hareket ettiğimiz insanlar var. O onlar varlığı benim için büyük bir mutluluk verici bir durum yani. Evet.
Peki hocam, e, son olarak da hayat verdiğiniz karakterlerden birini sizden izlemek isteriz.
Ha, evet.
Çok kısa bir şey.
Aa, insanın kızı olup da birden kocaya gitmeyince böyle oluyor işte. Ah, ah. Ben ne akılsız adamım. Niye şimdiye kadar kendimi öldürmedim? Niye şimdiye kadar kendimi asmadım? Ha. Bu gibi çabada rica ederim, rica ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben Hasan Hüseyin Tanış, e, Tokatlıyım. altı yıldır tiyatro yapıyorum Kemal Hocam'la birlikte. Aynı zamanda üniversitede devam ediyoruz.
Münir Özkul Oda Tiyatrosu'nda da tiyatro yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Ee, peki ezber yapmak zor mu? Yani bu tiyatroyu oynamak için kaç sayfalık bir ezber gerekiyor?
Ee, ezber yapmak tabii zor, bir özveri istiyor, bir çalışma istiyor. Ee, bir saatlik bir oyunu sergileyebilmeniz için tabii bir elli altmış sayfalık bir ezber yapmanız gerekiyor. Ee, ne kadar sevgiyle, aşkla yaparsanız aslında bu iş o kadar da kolaylaşıyor. Yani aslında şöyle diyebiliriz, herkes sevdiği işi ne kadar güzel yapabildiğini gördüğünüzde zaten ünlü oluyor ya da o işte çok başarılı yerlere gelebiliyor. Ee, sevdiğiniz zaman gerçekten olabilecek şeyler bunlar. Hiç zorlanmadan elli altmış sayfa, yüz sayfa, yüz elli sayfa ezberleyebiliyorsunuz.
Peki sizden de canlandırdığınız bir karakter izleyebilir miyiz burada?
Tabii, e, şunu yapabiliriz.
Son skeç özellikle.
Tabii şunu yapabiliriz. İşin başımdan aşkın olmasaydı karını elinden alırdım dedi. <laughs>
Merhabalar, ben diyetisyen Beyza Türk. Ee, iki bin on sekiz yılında Gazi Üniversitesi'nden mezun oldum. Ee, şu an Fizyomer'de çalışıyorum. Ee, bu sene başladım tiyatroya. Ee, Hasan arkadaşımın, e, desteğiyle birlikte oldu.
Sahnede olmak nasıl bir duygu?
Aşırı heyecanlı benim için. Ee, inanılmaz derecede gurur verici.
Merhaba, ben Sevgihan Telek. Ee, beş altı yıldır yaklaşık Kemal Hocam'la birlikte çalışıyoruz. Ee, ekibimizle birlikte çok keyifli, çok güzel oyunlar çıkartıyoruz. Ee, tüm Tokatlıları bekliyoruz oyunlarımıza.
Peki sizin için sahnede olmak nasıl bir duygu?
Sahnede olmak her gün ayrı bir heyecanla çıkıyoruz. Ya o heyecanımız hiçbir zaman eksilmiyor. Yani yıllardır buradayız ama e, şu perdenin arkasında sahne sıramızı beklerken her oyunda aynı heyecanla çıkıyoruz. Zaten o heyecan olmasa bu işin keyfi tadı olmaz. Ya bizim için çok güzel bir duygu.
Buradan son olarak ne söylemek istersiniz tiyatro severlere?
E, tüm Tokat halkını oyunumuza bekliyoruz. E, küçük oda tiyatromuzda çok keyifli vakit geçireceklerine eminiz. Tabii biz onlardan daha keyifli vakit geçiriyoruz. O başka bir şey. <laughs>
Track your map pack here in can in back coast hold back.